Ve buradan ilan ediyorum. Daha önce görevde olduğumuz zaman zarfında 1 metrekare mahallelerimizde yer satmadık. Asla ve kat'a geldiğimizde yine satmayacağız. Ve buradan ilan ediyorum. Daha önce görevde olduğumuz zaman zarfında 1 metrekare mahallelerimizde yer satmadık. Asla ve kat'a geldiğimizde yine satmayacağız.
Yoksa bitiremeyeceğiz programı.
Aynen. Şimdi asıl bir gündem var şehirde. Siz gündeme atlamayın. Gerçi burada dün akşam Kemal Turgaçlar da bu gündemi konuştu.
Safa çek. Ya yapma, şey değil ya. Yok yok, sağ ol.
Siz de haber yaptınız, ben de haber yaptım. Büyük Birlik Partisi Hendek Belediye Başkanı adayı İrfan Püsküllü'nün Yeşilyurt Mahallesi'nde bir konuşması var. Yani bu konuyu dün akşam az işlediler. Ben notlarımla geldim buraya. Çünkü ben bunu bir haber yaptım. Bana birileri aradılar. Bazıları da yorumlar yaptılar. Öyle değil, böyle değil. Şimdi Hendek'te İrfan Püsküllü 2015-2019 yılları arasında belediye başkanlığı yapan İrfan Püsküllü Yeşilyurt Mahallesi'nde seçmene bir kapalı spor salonunda konuşma yapıyor. Diyor ki daha önce görevde olduğum zaman zarfında bir metrekare mahalleden yer satmadık. Asla ve kata göreve geldiğimiz zaman yine satmayacağız. Bravo, tebrik ederiz. Güzel. Peki bizim arşivlerimiz ve resmi kayıtlar öyle mi diyor? Öyle mi diyor? Bakalım. Tane tane gidelim. İrfan Püsküllü diyor ya ben 1 metre yer satmadım. Yıl 2015, 2 adet parsel 2 milyon 120 bin lira. Yıl 2016 1258 parsel 250 bin lira. Kaba kaba gidiyorum. Küsuratları bırakıyorum.
Ucuza da gitmiş ha.
Yıl 2017 168 adet parsel 1 milyon 403 bin lira.
2017 ama.
Küsuratları söylemiyorum. Yıl 2018 750 parsel 652 bin 900. Toplamda İrfan Püsküllü'nün görevde olduğu süre içerisinde 3 milyon 678 parsel 4 milyon 425 bin 950 liraya satılmış.
3678 abi.
Burada öyle yazıyor.
Yok yok 3 milyon 678 dedim de yanlış olmasın.
Ha, 3678 parsel 4 milyon 425 bin 950 TL satılmış. Peki
1 metrekare mahallelerimizde yer satmadık.
Asla ve kat'a geldiğimizde yine satmayacağız.
İrfan Püsküllü ne diyor? Ben diyor görevde olduğum 2015-2019 yıllar arasında 1 metrekare yer satmadım diyor. Ve beni seçerseniz diyor kat have diyor, katiyen diyor satmam. Bitti mi? Bitmedi. Bir dakika.
Bitti mi abi?
Bitmedi abi. Yıl 2015. Devam ediyoruz. Gene İrfan Püsküllü zamanı. 27 taşınmazın hissesini satmış. Yıl 2016 8 adet taşınmazın hissesini satmış. Yıl 2017 18 taşınmazın hissesini satmış. Yıl 2018 13 taşınmazın hissesini satmış. Yıl 2019 5 adet taşınmazın hissesini satmış. Toplamda İrfan Püsküllü zamanında 70 taşınmaz, tamam mı? Hisse senedi 1 milyon 900 1 milyon pardon 1 milyon 692 bin küsüre satılmış. Ya ben şimdi buradan İrfan Püsküllü'ye sormak istiyorum. Diyorsun ya Sayın Püsküllü, benim zamanımda 1 metrekare yer satmadım. Bravo, tebrik ederim. Ama kayıtlar, resmi kayıtlar, ayrıca bizdeki veriler, bizim yaptığımız haberlere baktığımız zaman sizin zamanınızda taşınmazlar da dahil olmak üzere mahallelerdeki parseller de olmak üzere hatta 3678 parsel satılmış. Ha, mutlaka cevap hakkı var İrfan Püsküllü'nün. Bu konu gündemde. Eğer diyorsa İrfan Püsküllü ben bunlar yalan, buyursun basın açıklaması yapsın, cevap hakkını kullansın. Ne derse bizim herhalde Zafer Tokuş senin bu kanalın da açıktır. Bizim internet sitelerimiz açıktır. Ama kusura bakmayacak kimse, kimse Hendek'te algı yapmayacak Zafer Tokuş.
Evet.
Geçen hafta da burada bir pankart olayı vardı. Sen yoktun. Yani Cumhurbaşkanı'nın fotoğrafını basıp da Cumhur İttifakı adayı gibi İrfan Püsküllü orada Hendek'te göstermek herhalde seçmenin aklıyla dalga geçmek en basit tabirle.
İyi ki de yokmuşum.
Şimdi gelelim bu çekirdeklere. Bu